Gizem.
Efendim.
Bir elinde mandal, bir elinde kitap. Ne yapıyorsun?
Umurumda mı dünya? <laughs> Instagram'a yükledik. Yükleyeceğiz ya da. Mandalı inceliyorum. Böyle çok güzel alıntılar yapmıştım. Hangi alıntıları seninle paylaşabilirim diye bakıyorum. Mandallar önemli.
Evet, mandal. Ben çok uzun süredir ilk defa bir kitabı bu kadar hevesle ve bir solukta okuduğunu gördüm. Bu kadar not aldığını gördüm. Anlat bize mandalı. Nedir mandal?
Önce çamaşır mandalı ile ilgili bir arka kapaktan bir şey okuyabilir miyim izin verirsen?
Hadi verdim.
Evet. Çamaşır mandalı kendi içinde tutarlı, kendine dayanan, gücünü kendinden alan, bu güçle çamaşırları ip üzerinde tutan, birleştirici ve sakinleştirici bir alettir. Huzur ve güven unsurudur. Tomris öğretmen tam buradan yola çıkarak bir kitap yazmak istiyor. Sadece kendine değil, tüm kadınlara faydası olan bir kitap yazmak istiyor ve adını da mandal koymak istiyor. Cidden mandalı düşündüğümüzde şöyle ufacık bir yay var. Yay herhalde, bu yay diyoruz. Ve iki tane tahta parça. Sonra günümüze göre bu güncellendi. Buna da değiniyor Üstün Hoca bu arada. Plastiğe geçti. Tüm bunlara değiniyor. Cidden mandala çok büyük anlamlar yüklüyor.
Dur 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 dur. Yavaş yavaş. Önce bize kitabı anlat.
Tamam, dinliyorum seni.
Sen şimdi kitabı okudun. Hevesli ve heyecanlısın.
Evet, hevesli ve heyecanım, gençliğim var.
Gençliğin var.
Şimdi emekli bir öğretmenimiz var. Kitabımızın kahramanı Tomris Vural, emekli bir öğretmen. Kadın öğretmen. Bu kadın öğretmenimiz sadece kendisine faydası yani sadece kendisine faydası olan bir şey yapmak istemiyor. Tüm kadınlara faydası olan bir şey yapmak istiyor. Aslında hayatında bir boşluk var, onu da doldurmak için yola çıkıyor ve bir kitap yazmaya karar veriyor. Bu kitabı yazmaya karar verdiğinde önüne engeller de çıkıyor bu arada. En başta annesi mesela ya da en başta yakın çevresi diyelim. Kitap kim okuyacak ki? Olaylarına falan giriyorlar ama Tomris öğretmen vazgeçmiyor aslında bir nevi. Daha sonra ailesel sorunları giriyor. Bu ailesel sorunlarla da baş ediyor Tomris öğretmen. Ama bir kadın üzerinden aslında biz tarih boyunca tüm kadınların ola gelen sorunlarını okuyoruz burada.
Nasıl bir kitap yazıyor Tomris öğretmen? Tomris öğretmen galiba kitabın ana karakteri.
Tomris öğretmen kitabın ana karakteri. Tomris öğretmen cidden mandallardan yola çıkarak, metafor yükleyerek, tabii metaforik anlamından yola çıkarak var olma, tutunma mücadelesi. Nasıl mandal bir çamaşırı tutar, işte nasıl diyeyim, daha sıkı takarsanız mandalı daha sıkı tutunur o çamaşır. Bazen ucunda takarsanız sallanır, kırılır, dökülür, uçar çamaşır. Mandallardan yola çıkarak bir hayat hikayesi yazıyor aslında. Dediğim gibi eşiyle de bazı sorunları oluyor sonrasında. Ama benim en çok hoşuma giden yanı ne biliyor musun kitabın? Böyle çok uzun zamandır böyle trajediyle bitmeyen, böyle acılara gark olmamış bir kitap okudum aslında. O yüzden bu kadar hoşuma gitti.
Yani Mandal, Üstün Hoca'nın Mandal kitabının ana karakterinin, yani Tomris öğretmenin yazdığı kitabın adı da Mandal.
Tomris Öğretmen'in yazdığı kitabın adı Mandal zaten. Aslında hikaye şöyle. Tomris Öğretmen bir kitap yazmaya karar veriyor. Hayatındaki boşluğu doldurmak için bana sorarsanız. Faydalı olduğu halde emekli olup öğrencilerine veda ettikten sonra işte kendini belki de boşlukta hissediyor ya da daha faydalı bir şey yapmak istiyor ve onun üzerine bir kitap yazmaya karar veriyor ve kitabın adı Mandal. Mandalları anlatacak cidden kitapta aslında. Tabii biz mandallarla beraber Üstün Hoca'nın ağzından tüm kadınların sorunlarını dinliyoruz. Gerçekten de hepimizin sorunlarına değiniyor aslında.
Yeri gelmişken Üstün Hoca'dan da biraz bahseder misin bize bilmeyenler için?
Üstün Dökmen. Bilmeyen var mıdır? Yoktur bilmeyen bence Üstün Dökmen'i. Ben en çok şeyi seviyordum. Küçük Şeyler. Çocukken de izlerdim.
Şeyler.
<laughs> Küçük Şeyler hala daha YouTube'da da Küçük Şeyler olarak shortsları da uzun videoları da paylaşıyor, dinliyorum.
Değil mi?
Böyle canlandırmalar yapardı. Çok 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 iyi bir hoca alanında canlandırmalar yapardı. Olayları canlandırmalı anlatırdı. Böyle empati kurmayı öğretirdi. Ben çok genç yaşta tanıştım aslında o Küçük Şeyler programıyla beraber takip etmeye başladım Üstün Hoca'yı. Daha sonra da kitaplarını yavaş yavaş zaten okumaya başladım.
Tamam, mandala odaklanalım.
Evet.
Şimdi Tomris öğretmen, emekli bir öğretmen değil mi?
Evet.
Tamam. Peki hayatı boyunca onlarca öğrenci yetiştirmiş bir öğretmen.
Evet.
Dolayısıyla halihazırda zaten topluma faydalı olmuş birisi.
Evet.
Yazacağı tek bir kitabın bütün bir kariyerinden daha faydalı olacağını düşüncesine nasıl kapılıyor?
Şimdi bir boşluğa düşüyor aslında. İçinde büyük bir boşluğa düşüyor. Bu boşluğa da sadece kendisine değil, yazacağı bir kitapla tüm kadınlara, yazacağı bir romanla tüm kadınlara faydalı olabileceğinden yola çıkarak aslında Mandal'ı yazmaya karar veriyor. Ama tıpkı senin dediğin gibi aslında sen o anlamda demedin biliyorum ama genelde böyledir yani. Bir kitap ne katacak ki diyebilirsiniz ya da yazacağın da olacak, kim okuyacak diyebilirsiniz. Ya da Tomris öğretmenin karşıladığı gibi ya sen kitap yazacaksın da kocan ne diyecek <laughs> diyenler çıkabilir karşınıza. Halbuki kocamıza ne, eşimize, dostumuza ne yazmak istiyorsak yazmalıyız.
Bence de yazmalısınız.
Evet, işte buralara değiniyor aslında Üstün Dökmen. Yani sadece tek bir kadına değil, tüm kadınların, sadece üstelik bu hani kendi ülkemizde, kendi coğrafyamızda da geçerli. Hatta benim çok sevdiğim bir film vardı. Sana bahsetmiştim, Gizli Sayılar. Hani 3 tane siyahi kadının NASA'daki mücadelesi, var olma mücadelesini anlatan bir film vardı hatırlıyorsan. Sana çok böyle severek, beğenerek anlatmıştım.
Evet, hatırlıyorum.
O filme bile burada atıfta bulunuyor. O filmi bile anıyor burada diyebilirim. O yüzden de benim çok hoşuma giden bir kitap oldu benim.
Tamam. Hikaye nerede geçiyor? Bir mekan ya da...
Kadının kendi mekanında aslında, evinde geçiyor. Kadının kendi çevresinde geçen bir hikaye.
Hı hı. Peki ya anlattığın kadarıyla biliyorum ben şimdi kitabı.
Hı hı.
Tomris öğretmenin çevresi her ne kadar Bizim yarı aydın diyebileceğimiz türden olsa da biraz baskıcı, biraz otoriter, biraz aman bana neci gibi bir izlenim oluştu bende.
Evet. Yani baskıcı ve otoriter kısmı tartışılır ama klasik aslında geleneksel bir aile yapısı da söz konusu burada. Şuradaki alıntıdan yola çıkarsak belki bir şeyler oturabilir. Tuzluk kocama 50 santim mesafededir. Hatta bana 70 santim. Kocam büyük bir safiyetle, binlerce yıllık alışkanlıkla gerçekten ama gerçekten yumuşak bir ses tonuyla tuzluğu uzatabilir misin hayatım der. Uzatırım tabii. Bazen de salonda otururken ama gerçekten resmen tahammüden koltukta otururken sevgili eşim yine aynı yumuşacık ses tonuyla sevgilim hazır ayaktayken bana bir bardak su verir misin der. Vermez miyim? Hemen ayağa kalkarım ve kalktıktan sonra da inanın az önce oturuyor muydum yoksa ayakta mıydım hatırlayamam. Muhtemelen ayaktaydım diye düşünürüm. Eğer oturuyor olsaydım kocam bu kadar saçma bir şey söylemezdi. Yani gerçekten aslında böyle gözümüzün önünde olan ama o anda fark etmediğimiz böyle hani omurilikten gelmiş artık öyle işlenmiş ki tarih boyunca o konulara değiniyor aslında. Bazen hepimiz yapıyoruz.
Bunu eleştirel bir dille mi yapıyor yoksa?
Çok tatlı bir eleştirel dil kullanıyor. Çok sert, çok kaba, yargılayıcı bir dil değil. Aslında bunun kökenlerine iniyor. İncecik bir kitapta bunun kökenlerine iniyor. Neden böyle olduğuna iniyor Üstün Hoca.
Yok, ben su istemek için senin ayağa kalkmanı bekliyorum zaten de. <laughs>
Ama bazen cidden böyle görmediğimiz olaylar oluyor. Sadece ikili ilişkiler değil, toplum içerisinde de bazen kendi kendimizi böyle kadınların özellikle daha geri, benim de çok oluyor geri plana çektiğim zamanlar kendimi bazı durumlarda. Farkında olmadan yapıyorum bunu. Sonra farkına varınca aa niye böyle oluyor ki diye tabii ki de sorguluyorum kendi içimde ama alışılagelmiş alışkanlıklar mı ya da çok bile garip oldu alışılagelmiş alışkanlıklar. Tarih boyunca süregelen alışkanlıklar diyelim. Ya diyorum ya, sadece Türkiye'deki olaylar değil aslında.
Tamam.
Mesela işte o gizli sayılarda kadın olmaya görün, hele siyahi kadın hiç olmaya görün diyor mesela. Çünkü filmde şöyle bir sahne vardı. Siyahi kadınlar beyaz kadınların tuvaletini kullanamıyordu. Bu yüzden başka binada bir, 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 bir buçuk kilometre mesafedeki diğer binaya gitmek zorunda kalıyorlardı. Mesafeyi doğru hatırlamıyor olabilirim bu arada. Bunun alıntılarını çok görürsünüz sosyal medyada. Sonra da projenin başındaki müdür adam da diyordu ki hani niye böyle bir işte geç kalıyorsunuz, geç kalıyorsunuz değil de niye böyle bir zaman kaybı olduğunu sorguladığında oradaki siyahi kadın artık isyan ediyordu. Çünkü ben diyordu buradaki tuvaleti kullanamıyordum diyordu. Bunların hepsine değiniyor değil mi? Tek bir ülkeden yola çıkmıyor aslında. Tüm kadınların tarih boyunca alışılagelmiş sorunlarına değiniyor Mandal üzerinden.
Tamam. Peki bu kitabı kimler okumalı, kimler okumamalı?
Herkesin okuyabileceği bir kitap. Özellikle erkeklerin okuması gerektiği bir kitap ama daha çok kadınların da <laughs> okuması gerektiği bir kitap. Yani herkesin okuması gerektiği bir kitap bence bana sorarsanız. Zaten çok ince bir kitap. Ben okuyalı çok oldu ama video çekme fırsatı ancak bulduk biz. Yani böyle çok tatlı, ben böyle bir sürü şey işaretledim. Bu kadarcık incecik kitapta neden bu kadar işaretledi diye insanların kafası karışabilir ama çok çok hoşuma giden sözler oldu. Bir tanesini bunu zaten Instagram'da paylaştım. Brecht'ten alıntılar var. Dediğim gibi gizli sayılara atıfta bulunuyor. Anna Karenina'dan, hani Anna Karenina'ya bakış açınız değişiyor ki tekrar okuyacağım şimdi gündeminde. Mitolojiden bir hikaye paylaşıyor.
Bir harmanlıyor yani. Ha?
Harmanlıyor birçok şeyi. Mesela babasının oğlu Fenelon'un kızların eğitimiyle ilgili kitabını pek beğenen bu toplumun çocuğu. Hani ne demişti Fenelon? Kadınlar evlenmeden önce babalarının, evliyken kocalarının, kocaları öldükten sonra da oğullarının gözetimi ve denetimi altında olmalıdırlar. Mesela bunu paylaşıyor ve buradan da bir açıklamalarda bulunuyor. Aslında Tomris'in evinde çok büyük sıkıntılar yok. Eşi Rasim Bey ve biraz fazla spoiler veriyorum. Çok eğitimli, medeni, aydın bir insan. Ama dediğim gibi o toplumun alışılagelmiş alışkanlıklarını gizliden gizliye o da taşıyor aslında. İşte tuzluk kendine daha yakınken eşinden tuzluk istemesi bile aslında bu toplumun alışılagelmiş özelliklerinden biri belki de.
Belki de sadece ilgi beklemesidir canım. Bilemeyiz.
Yok, ilgi beklemesi değil. Bu çok, yani kitabı okuduktan sonra çok net anlıyorsunuz.
İsim çok enteresan. Tomris. Neden Tomris ismini seçtiğiyle ilgili bir şey yazmış mı Üstün Hocam?
Ha yok, hatırlamıyorum onunla ilgili bir şey.
Tomris biliyorsun ilk Türk Kağanı.
Evet.
<laughs> Kadın Kağanı.
Yani belki vardı, ben hatırlamıyorum şu anda. Osmanlı'dan bazı Leyla Sas'ın kuvvetli.
Çok güçlü ve toplumda anaerkil bir yapı oluşturabilen bir kadın. Çok mücadeleci bir kadın.
O benim de aklıma geldi. Tomris ismi o yüzden baş karaktere verilmiş olabilir. O benim de aklıma geldi ama direkt öyle bir hani bu yüzden Tomris ismini verdim diye bir açıklaması yok.
Belki vardır.
Belki sen mesela şey biliyorsunuzdur. Osmanlı varlıklı güçlü bir şair kadın varmış. Leyla Saz Hanım. Duydun mu?
Leyla?
Saz Hanım.
Leyla Saz. Ya isim hafızam zayıftır benim biliyorsun ama Tanzimat dönemi ya da İkinci Meşrutiyet dönemi şairleri var.
Tanımıyor olabilirsin. Hem isim hafızasından dolayı hem de görmemiş de olabilirsin daha önce. Çünkü ben de ilk defa burada duydum.
Neymiş olayı?
Yani çok fazla spoiler vermiş olacağım. Okumayacaklar, okusunlar.
Okumazlar, okumazlar. Sesli kitap tadında olur, bir şey olmaz.
Rivayet o ki Osmanlı'da varlıklı güçlü bir şair kadın varmış. İşte bu rivayet. O yüzden de bilmiyor olabilirsin. Daha önce başka bir yerde duymamış olabilirsin.
Leyla Sasan'ın. Belki evlenip ayrılmış, belki hiç evlenmemiş. Bu tamamen bir şey de olabilir bu arada. Üstün Dökmen'in burada aldığı da bir konu olabilir. Hani. Belki direkt böyle bir isim yoktur. Ben de bilmiyorum çünkü. Başka bir ismi, aynen, birinden de esinlenmiş olabilir.
Birinden de esinlenmiş olabilir.
Değiştirmiş olabilir. Belki evlenip ayrılmış, belki hiç evlenmemiş. Konağında yalnız yaşarmış. Niçin evlenmiyorsun dediklerinde ise şu cevabı verirmiş. Bir kedim, bir köpeğim, bir de papağanım var. Kocaya ihtiyacım yok. Devamını okumayacağım bunu. Tartışmalara mal vermek <laughs> istemiyorum. YouTube videosunun altı da olsun istemiyorum ama sen okuyabilirsin. Burada kaçıncı sayfaymış? 19 hemen oku sen video bittikten sonra.
Okuyorum tabii ki de ama ya her ne kadar biz aksini düşünsek de aslında Osmanlı döneminde de Selçuklu döneminde de ya Türk tarihinde genelde ne bileyim Orta Doğu toplumlarında ya da sanayi devrimi öncesi, hatta sanayi devrimini bırak İkinci Dünya Savaşı'na kadar Batı'nın içinde yer alan kadın imgeleri farklı bence.
Burada
Yani o bakımdan çok da haksızlık etmemek gerekiyor.
ya, yani kadın hareketlerini düşününce de Osmanlı'dan itibaren tabii ki de çok haksızlık etmemek gerekiyor. Yani Türk kadını da burada çok büyük mücadeleler vermiş aslında yani. O ayrı bir konu. Başka ne hoşuma gitti kitapta? Aslında sadece kadın erkek ilişkilerinde değil. Ben bu kitabı okuyunca birçok konuda empati değil de ben bu kitabı okuduktan sonra birçok konu hakkında farklı bakış açıları öğrenebileceklerini, farklı bakış açıları, evet, birçok aydınlandım.
Aydınlandın mı?
Aydınlandım ve de birçok şeyi hatırladım tekrardan. Mesela bir balkonda mandal gördüğünüzde o evde su olduğundan emin olabilirsiniz. Ancak balkonda çamaşır ve mandal olmayan evlerde su olmadığını iddia edemeyiz. Doğru mu? Doğru. Neden? Çamaşırları suyla yıkamışlardır da kurutma makinesinde kurutmuşlardır belki. Ön yargılar, doğru kelimeyi buldum. Ön yargılarımızla mücadele etme konusunda mesela bana böyle tatlı hatırlatmalar yaptı ki ön yargıları mümkün olduğu kadar yenmeye çalışan bir insanımdır ben. Yani diyor ki yaşam görünen ve görünmeyenden ibarettir. Sadece sizin gördüklerinizden ibaret değildir. Bunu mesela hatırlatıyor. Böyle aradaki anekdotlarla farklı insanların duygusal tepkilerine de aslında yön veriyor diyebiliriz. Hani ön yargıları yıkma konusunda mesela en azından. Gibi gibi.
<laughs> Milletin balkonunda <laughs> mandal var mı diye niye bakıyor? <laughs> Ayrı bir konu.
Yani ama cidden hani mandal, o işin metaforik kısmı.
Şimdi bak, ön yargı. Ya tabii ki de ön yargılarla alakalı olarak Üstün Hoca zaten psikoloji ve insan davranışıyla alakalı olarak uzmanlaşmış bir insan.
İletişim üzerine özellikle.
Dolayısıyla ön yargıları üzerine bir kitap yazmış olması gayet doğal. Ve bunu bir kadın imgesi, bir kadın karakteri üzerinden yapıyor olması da ayrıca bir hoşluk olmuş. Biliyorsun ben Yazan kadınlara karşı özel bir ilgim vardır.
Evet.
Senin de hikaye yazmanı isterim. Bir gün. Senin yazdığın bir hikayeyi ya da bir romanı okumayı isterim açıkçası. Sen yazacak olsaydın bu kitabı karakteri nasıl bir karakter oluştururdun? Nasıl bir ortam oluştururdun? Nasıl bir yapıda kurardın kitabı? Kafanda hiç kurdun mu?
Hiç kurmadım. Şimdi sen söyleyince düşündüm. Ya böyle kuramazdım zaten. Herkesin kendi kalemi ve hayal gücü farklıdır. Hayal dünyası farklıdır. Ama mesela emekli etmezdim herhalde. İlk aklıma ne oldu? Neden bilmiyorum. Emekli etmezdim belki de. Çalışırken hayatında yeni bir arayış içinde boşlukta olan bir kadının gözünden mi yazardım? Bilemedim, hiç düşünmedim bunu açıkçası.
Düşün işte.
Düşünüyorum. Söylediğim gibi belki emekli etmezdim.
Ya şimdi ortada bir problem var, değil mi? Şimdi Üstün Hoca bir problem tespit etmiş.
Boş.
Demiş ki ya işte kadının toplumsal hayatta o genetiğine işlemiş, o DNA'sına işlemiş karakteristik davranışlarını bir belki de içsel bir isyan üzerinden işleyeyim demiş ve bu kitabı ortaya çıkarmış.
Mesela geleneksellikte özellikle jenerasyon olarak değişiyor ya. Tomris'in annesi <laughs> çok tatlı bir şey söylüyor Tomris öğretmen. Anneme göre diyor kocam bir Zeus'tu ve ilk müriti de annemdi diyor. Yani anne de çünkü sürekli şu tepki var. Kocan ne der? Kocana sor. Kitap yazacak kadın kocana sor. Niye kocama soruyorum ki diye sorguluyor kadın. Bu arada farklı bir şey de söyleyeceğim. Tomris sadece aslında erkeklere değil topluma iğne batıran bir kadın öğretmen. Öğretmen arkadaşlarım aydın gibi gözükseler de arka planları ayın karanlık yüzü gibiydi. Her türlü yeni bilgiye biz bunları zaten biliyoruz diye sırt çevirirlerdi. Hemen hepsi Ömer Seyfettin Efruz Bey romanındaki kinayeyle söylediği gibi okutan okumaz ilkesini benimsemişti. Ömer Seyfettin bu sözü kinayeyle söylemişti ancak arkadaşlarım samimiyetle inanıyorlardı. Burada farklı bir konuya da değiniyor. Dediğim gibi bu da çok hoşuma gitti aslında. Tomris öğretmen yalnızca kadını değil burada aslında. Kadınla beraber birçok şeyi böyle alttan alta mesajını veriyor bize.
Bu mesajların devamını galiba kitabı okumak <laughs> gerekecek.
Evet, yani yoksa ben hepsini yani okurum, bir daha okurum burada.
<laughs> Zaten kitabı okusaydık muhtemelen bir ses kitabı bir podcast tadında bir şey olurdu.
Zaten bizim sayfa. Evet. Ama okusunlar Üstün Hocam'ın kitabını alıp.
Ya podcast yapabiliriz aslında bak.
Yok, okusunlar, okusunlar.
Video ile uğraş, yani video belki bizim iş hayatımızda çocuk Atlas yükünün de olduğu bir durumda video bizi yorabilir belki ama yoruyordu açıkçası ama podcast neden yapmıyoruz biz? Bunu değerlendirelim.
Düşünebiliriz şimdi. Evet, bunu değerlendirelim ama önce bunu paylaşalım. Mandalı da okuyun, sen de oku Mandalı. Gizli sayıları da izleyin. Evet, gizli sayıları da izleyin.
O üç siyahi kadının masadaki mücadelesine tanık oldum. İzledim valla.
Bizim kanallarımızı da takip edin.
Evet, bizim kanallarımızı da takip edin. Bir sonraki video ne zaman gelir bilmiyorum ama bu kitapla beraber Anna Karenina'yı da okumaya tekrar karar verdim.
Beğenin.
Hatta aldırdım da. Aldım da. Aldırdım mı aldım. Ben aldım galiba. Hatırlamıyorum şimdi orasını. Bak burada eşim mi aldı ben mi aldı hatırlamıyorum. Orası bende yok. <laughs> Anna Karenina'yı da aldık ama. Tayfun'dan da iki şehrin hikayesi gelecek çok yakında. Gelecek mi?
Gelir gelir.
Ama belki ondan önce ben bir Martin Eden anlatırım. Ah Martin Eden ah.
İyi o zaman bakalım. Yarın akşam da belki Martin Eden için bir şeyler çalışırız.
Belki ama Martin Eden anlatılmaz, okunur.
Martin Eden'i hiç okumadım. Ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Yani nasıl bir karakterdir, nasıl bir kitaptır. Ama o başka bir videonun konusu.
Evet.
Onu da artık takip edenler ve bildirimleri açanlar izleyecektir.
Takip etmeyi, evet. Gelecektir. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Uzun zamandır video yoktu. Haklısınız, nerede bunlar demiş olabilirsiniz. Geldik, buradayız. <laughs> Taşındık falan da biz. O yüzden bunlar. Onu başka bir videoda anlatırız.
Peki. O zaman görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.